Herkese selam arkadaşlar. Ben Veyzi. Evet.
Arkadaşlar ben Alcatius.
Bugün yanımda Hasan var.
Bugün
Alcatius.
arkadaşlar şu an Poyraz bizim eve geldi. Poyraz benim bilgisayarımda video çekiyor. Şu an o oynayacak, ben de izleyeceğim.
Çok değişik, ilk defa şeyden oynuyorum, laptop'tan. Aha.
Kuluk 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 kuluk. Arkadaşlar 110 aboneye özel çekilişler yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek bekliyorum.
Evet. Herkes bu videoyu beğensin bakalım kaç kişi izleme Hasan.
Aynen arkadaşlar. Beni sevenler bir beğeniye gelsin bakalım kimler seviyor.
Hasan üzerine su döktü.
Arkadaşlar buz gibi 2-3 gündür dolapta bekleyen su üstüme döktüm.
Arkadaşlar bu arada biz dün
Poyraz mouse'la oyna, saat kullan.
Arkadaşlar siz oturup video izliyorsunuz. Biz video için 5 saat uğraşıyoruz. Bir like atarsınız artık.
Aynen.
Bir like atıp abone olursunuz. O kadar çok uğraşıyoruz. Senin iki şeyin mi var Hasan? Aa, baksana şurada bir tane daha şeyin var senin. Kılıcın. 1, 2, 3 eşya var senin.
Çantamda da vardı bir şeyler. Aç ağzını. Ağzını şöyle yap.
Tamam.
Açma kutu açma kutu açma kutu açma. Basma basma.
Basıyorum. Basıyorum.
4000 biriktiriyorum ben parayı.
Ne yapacaksın 4000'e top mu alacaksın?
Evet. Efektlere bas.
Bunu mu alacaksın?
Hı hı.
Ne yapacağım ya?
Masumuz.
<laughs> Zaten içi var.
Bence bu tur katil ya da masumuz.
Atarım kendimi Hasan.
Kendini değil benim karakterimi atıyorsun ya.
<laughs> Atarım kendimi. Attım.
Şu an öldüm. Bak ben demiştim sana masum ya da katil. Ama
Ne çabuk geldin.
şey elimi yıkadım. Hepimiz Poyraz'ız. Irkçılık yapmayın. Lütfen Poyraz'dan korkmayın. Çocuklara abartmayın. Poyraz kızdan korktu.
Sizce kanalı açmalı mıyım Hasan?
Bence açmalı mısın? Bence açmalısın.
Bence açmalıyım.
Lan ne yapıyorsun Poyraz? Lütfen bizden korkmayın. Poyraz kalk işten sıra bende.
Hayır.
Poyraz kalk. Murder olunca veririm.
Sıra bende.
Azıcık sıkıldım oynayayım.
Murder olunca aramıyor. Murder olmalı.
İnşallah şerif olurum. Şerif olunca veririm, tamam mı?
Şerif ya da murder.
Aa, yanlışlıkla önden çıktım. Karıştırma çakılar. Arkadaşlar hepimiz aynıyız bu arada.
Oh.
Irkçılık yap. Açma oğlum, onu kapatamazsın gene. Aferin. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklara bakmayın. Irkçılık yapmayın. Bizden korkmayın. Çocuklara bakmayın. Acil İstanbul'a gideriz. Çocukları devrederiz. Arkadaşlar ben Horizon 2004.
Sen Fenerbahçeli misin?
Onu da açıklayacağım. Ama belki rüyamda belki. Oğlum çok uygun lan. Şu an 100 Robux'a 2 tane bundan alıyorum.
95 Robux'un kalıyor ama.
5 Robux'umu sana verdim çünkü. Sonra şimdi al desek. Yapma Poyraz. Sensiz olmaz. Pırlanta. Aa, şu adama trade atmıştım, hala duruyor.
Aa, sende de mi bundan var? PUBG'nin meselesi.
Evet, beleş verdi.
Kim?
Şey, bilgisayarcı.
Flame Bunun içine niye soktunuz?
Hayır, üfleme Poyraz.
Nasıl çıkacak bu çapası? Niye koydunuz bunun içine?
Bilmiyorum.
Kendi kendine mi?
Poyraz DJ'yi mi alayım parlaklık mı? Hiçbirine. Diogle ne veriyorsun?
Ne alsam?
Bilmiyorum ki. Ne yapıyorsun Poyraz?
Senin özel sırrını söylüyorum.
Evet Poyraz, ne olduğuma sen bak.
Aa, ver.
Şş, bu el bende.
Sen hep oluyorsun ama katil. Ben hiç olmadım. Ver hadi. Hasan.
Oyunun sesi niye kapalı lan?
Hadi versene.
Poyraz bu eli kazanayım ondan sonra.
<laughs> Ama ya. Ben hiç bunda katil olmadım.
Tamam. Seninle oynayacağız zaten bir saat 2 saat.
Oo, video 24 dakika olmuş.
Zaten keseceğim bazı yerleri.
Bence bundan sonra bitirek. Sen alsam.
La ölsene dayı. Şerif değildir inşallah.
Atsana bıçak.
Şerif kim bu arada?
Benim.
Şerif.
Sizin.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum lan. Ya. 50 seviye oldum.
Miydi?
50 seviye oldum.
Sen miydi?
Ben bilirsin. <clears throat>
Ben de biliyorum.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Poyraz hiç katil olamadı. Katil olduğunda ben onun elinden katilliği aldım. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Poyraz'la videoların devamı için kanalıma abone olmayı.
Evet.
Bay bay.